Orada da bir video atılmış gazeteci sorusu diye.
Hadi bir soruyu da oradan alalım.
Ee, bir otuz saniye mola verelim. Çay kahve tazeleme tuvalet molası. Sonra devam edelim. üç gördüm geldim. Erken geldim. Of, erken mi geldim? <laughs> Benim adım Alıcan, aramıza katılmış. Rufa Uslu ve Yağız Alpunal yirmi altı aramıza katılmış. Veys Mindu ikinci ayını kutlamış. Çok teşekkür ederim. Eyvallah abi, çok.
Oraya bir
Pozitif ayrımcılık mı?
mikrofon. Efendim?
Pozitif ayrımcılık.
<laughs> Şimdi bayanlar maşallah, hanımlar çok daha aktif.
Evet. Evet.
Hiç olmazsa beylerden de bir iki kişiye <laughs> söz verelim de, de kısmen denge sağlansın.
Evet.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Ee, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na bir sorum olacaktı benim.
Eşitlikçi.
Son bir haftadır gündemi meşgul eden Boğaziçi Üniversitesi'nde Kabe fotoğrafının yere serilmesi ve sonrasında yaşanan gelişmeler oldu.
Bayan ha.
Ee, bürokraside bildiğiniz üzere çeşitli yorumlar, eleştiriler geldi. Siz bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Hangi konuda?
Kabe fotoğrafının yere serilmesi ve sonrasında gelişen olaylar. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Şey bir soru. Ee, sıkıntı bir soru. Yani kamuoyunda alacağı tepki sıkıntı bir soru. Bakalım e, Kemal Kılıçdaroğlu ne demiş? Evet, trap bir soru.
Kutsallarımız bizim için değerlidir. Burada siyasi parti farklılığı yoktur. Hepimiz, hepimiz toplumun kutsal değerlerine saygı göstermek zorundayız. Orada bir provokasyon var. O tabloyu yere atan, fotoğrafını çeken ve servis eden kişi provokatördür. Onun bulunması lazım. Kayyum rektöre de söylüyorum, onu bul.
Orada görev yapan hocalarımıza da diyorum, onu bulun. Öğrencilerimize de söylüyorum, onu bulun. Dolayısıyla bu tablo, bu tablo halkımızın, değerlere saygı duyan halkımızın kabul edeceği bir tablo değil. Hepimiz o değerlere saygılıyız. Saygılı olmak zorundayız. Siyaset ayrı bir şeydir. Rektörü istememek ayrı bir şeydir. Bu tablo ayrı bir şeydir. Bu provokasyondur. Sırf öğrencilerin haklı taleplerini gölgelemeye matuf bir provokasyondur. Ve bu provokasyon birilerinin desteğiyle ve önerisiyle yapılmıştır. Onun bulunması lazım.
Güzel.
Haber Global Selen Yalaz. Ben Boğaziçi'ne tekrar geri döneceğim efendim. Atanan rektör Melih Bulu'nun bazı açıklamaları var istifa çağrılarına ilişkin. Asla istifa etmeyi düşünmüyorum. Bu krizin altı ay içinde biteceğini öngörmüştüm. Öyle de
E, chatten şey yapanlar var. Ya abi ne değeri ya? Uf sanki umurumuzda mı falan yapanlar var da arkadaşlar. E, Türkiye Cumhuriyeti nüfusuna ve düzenine baktığınız zaman azınlıksınız. Anladın mı? Yani oy verecek insan sayısını şöyle bir elde tuttuğunuzda ve buna tepki göstermeyecek insanları da oradan çıkarıp şöyle bir baktığınızda azınlıksınız. Ve bu insanlar çoğunluktan oy almak durumundalar. Toplumun çok büyük bir kısmı bunu bir saygısızlık olarak görüyor. Bunun yanlış bir şey olduğunu olarak görüyor. Anladınız mı? Bu adamın gerçek düşüncesi bu mu? Siyasi olarak mı bunu söyledi bilmiyorum ama bu, doğrusu bunu söylemektir. Hani içini niyetini okuyamam, bilemem.
olacak dedi ve şöyle ekledi sizinle alakalı. Sayın Kılıçdaroğlu da bürokrat olarak atandı.
Konuyla alakalı ben fikrimi söyledim daha önce ya yeter de.
Ona da itiraz edenler vardı ama kendisi ifade etmedi dedi. Siz bunun için neler söyleyeceksiniz? Bir de Cumhurbaşkanı tank palete ilişkin açtığı davada, size karşı açtığı davada yüz bin T L'lik kazandı. Bununla ilgili de ne yorumda bulunmak istersiniz?
Ay içine bir acı oturdu.
Teşekkürler.
<laughs> Nefesi gö- Yine geçmiş olsun bu arada.
Kazandı. Bununla ilgili de ne yorumda bulunmak istersiniz?
Bir derin nefes.
Teşekkürler.
Ah, çek çek çek.
Tank palette ne yaparsa yapsın ben haklıyım. Ordunun en önemli fabrikalarını Katar ordusuna peşkeş çekti mi çekmedi mi? Bakın peşkeş çekti diyorum. Bir dolar almadı, bir sent almadı, bir kuruş almadı. Bedava verdi. Onların yargıçları beni tazminata mahkum edebilirler. Hiç önemli değil. Alayı bile gelebilir. Ama ben inandığım yolda bu ülkenin çıkarları için her türlü mücadele yapmakta kararlıyım. Tarih beni haklı çıkaracak. Onları da mahkum edecek. Ben bunu gayet iyi biliyorum.
Oo.
Efendim altı aylık süre vermiş e, Boğaziçi Üniversitesi'nin e, kayyum olan rektörü. altı ay. altı ayı kime kime inanarak? Erdoğan mı demiş acaba? altı ay dayanırsan burada kalabilirsin diye.
Bunu söylemek bile başlı başına bir zafiyet işaretidir. Ben yönetemeyeceğim altı ay demektir bu. Kılıçdaroğlu atandı, onu da istemeyenler vardı. İsteyip istemediğini bilmiyorum ama ben atandım. Ama rektörün bilmesi gereken bir şey var. Kendisini atamayla gelen bürokrat olarak görüyor. Rektörlüğü bilmiyor. Akademik dünyayı bilmiyor. Bir bürokrat, yani herhangi devlet memurları yasasına tabi olan bir bürokrat siyasi partilere üye olamaz. Siyasi partilerin yönetiminde görev alamaz. Siyaset, siyaseti, siyasi partilerde üye olduğu takdirde de devlet memuriyetinden atılır. Ama akademik dünya öyle değil. Akademisyenler bir siyasi partiye üye olabilirler, yönetiminde görev alabilirler. Bu kadar dünyadan kopuk bir insanın Boğaziçi Üniversitesi gibi bir üniversiteyi yönetmesi zaten mümkün değildir.
Geliyor. Dört.
Hukuku bilmiyor. Kendi tabi olduğu hukuku bilmiyor. Kendi tabi olduğu hukuk da altı yüz elli yedi sayılı devlet memurları kanuna tabi olan hukuku aynı sanıyor. Allah akıl fikir versin. Gerçekten Allah akıl fikir versin. Akıl alacak şey değil yani. Akıllı bir adam
Ya şey, chatte şey yazan var. Kılıçdaroğlu'na buff mı geldi falan. Son bir aydır falan ee, ben de Kemal Kılıçdaroğlu bir, bir buçuk aydır bir Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarını daha yerinde, daha mantıklı ve daha ee, ikna edici buluyorum. Bir, bir buçuk aydır. Belki iki ay. Tam şimdi bilmiyorum. Bunun sebebi nedendir? Hani yeni bir yol haritası mı çizdiler kendilerine? Danışmanları mı değişti? Ee, yoksa dediler ki ulan biz böyle böyle yaptık, bir şey olmadı. Bir de şöyle bir yapalım mı dediler. Artık bilmiyorum. Ama e, dediğim gibi o son bir, bir buçuk, iki aydır falan konuşmalarında bir değişiklik olduğunu ve ben bence bunun pozitif yönde olduğunu düşünüyorum. Size gizli bir sır vereceğim. Danışman olarak atandım salaklar. Ha ha ha. İşte o yüzden. <laughs> Aynen.
görevi bırakır. Akıllı bir adamsa, hırslı bir adam değilse görevi bırakır. Ayrılır.
Bixi izlemeye başlamış.
Çoluk çocuğuna hesap vermek için ayrılır.
Halk T V Betül Araz efendim, anayasaya ilişkin konuştunuz ama her ikinize de bir sorum daha olacak. Bazı iddialar vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu anayasa çıkışı sonrası elli artı biri bulamayacağı yönünde ve bu yüzden bir anayasa değişikliğine gittiği konuşuluyordu. Siz bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Burada ben kısaca hemen söyleyeyim kendi fikrimi. Yani bunlar doğrudan doğruya gündemi değiştirmeye matuf girişimler. Yani mecliste bu çoğunluğu bulamayacakları neredeyse kesinken e, milleti meşgul ediyorlar.
Yakalayamazlar.
Onun için tekrar ben anayasa, kanunlar,
Aman abi o iki üç ay sonra yeni anayasaya destek veriyoruz diye çıkmayın da. Temel Bey.
Vesairelerde, yönetmeliklerde yapılacak değişikliklerden önce zihniyet değişikliğine ihtiyaç var memlekette. Zihniyet değişmeden hiçbir şeyin düzelmesi mümkün değil.
İyi dedin dedi. Doğru dedin.
Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturan bir kişi ben iktidarımı nasıl korurum diye bir arayışa giriyorsa baştan kaybetmiş demektir. elli artı bir oldu, şimdi acaba bunu nasıl düşürürüz diye bir arayışa giriyorsa, girmişse artık ülkeyi yönetemez o. Kendisini düşünür ve koltuğunu düşünür. Biz kendisini ve koltuğunu düşünen değil, ülkeyi düşünene ihtiyacımız var ve biz ülkeyi düşünen birisini oraya getirmek istiyoruz.
Şu an mecliste yeni anayasa yapabiliyorlar mı? Yapamıyorlar. Çoğunluk ya şey yetmiyor. Ee, anayasayı geçirmek için çoğunlukları yetmiyor. yirmi küsür sanırım milletvekillerine ihtiyaç var. Kaç? yirmi iki tane mi? yirmi iki milletvekillerine ihtiyaç varmış. Ya başka partilerden çekecekler ki o da zor gözüküyor. Ya da bu anayasa söylemi öyle ortaya atıldı.
Temel hedefimiz de bu zaten.
Evet. Tamam, herhalde son hadi bir soruyu da oradan alalım.
Olacak. E, milletvekili e, Teğmen Mehmet Ali Çelebi ve diğer vekiller istifalarında on Aralık hareketinin e, partiyi yönettiğini ve e, ayrışmanın da bundan kaynaklandığını iddia ettiler.
Ne gerçi yirmi ikide şeye gidiyor değil mi? Ee, referanduma. Referandumda kazanabilirler mi? Sanmıyorum ama tabii içeriği de önemli. Yani orada bir iki tane e, sağcı kesimi ve sağa yakın olan muhalif kesimi yumuşak karnından vuracak madde ekleyip bunu P R'ını güzel yaparlarsa belki, ama sanmıyorum şu an için, çünkü e, halk içinde bir kutuplaşma söz konusu, yüksek bir kutup. Bazı şeylerin değiştireceğini ortamı sanmıyorum. Referandum yaparlar mı onu da sanmıyorum ya. O bence gündemi değiştirmek adına ortaya atılmış bir şey yani.
Partinin Atatürk çizgisinden uzaklaşmasında da H D P yakınlaşmasında da bu hareketin etkili olduğunu öne sürdüler. Buna ilişkin bu durum hakkında neler söylersiniz? Teşekkür ederim.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucu kadroları bellidir. Geçmişte görev yapan bütün kadrolar bellidir. Bugünkü kadroları da bellidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin darbeler döneminde kapatıldığı da bellidir. Daha sonra açıldığı da bellidir. Hiç kimse, hiç kimse Cumhuriyet Halk Partisi'nin inandığı yoldan, kurucu değerlerden ve bu ülkenin değerlerinden vazgeçtiğini düşünemez. Cumhuriyet Halk Partisi'ni kim mi yönetiyor? Cumhuriyet Halk Partisi'ni Cumhuriyet Halk Partililerin seçtiği kadrolar yönetiyor. Bunu ifade etmek isterim.
Bir konunun daha altını özenle çizmek isterim. H D P'li bir kişi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yönetirken beyefendiler rahatsız olmuyor da H D P bir parti olarak bizi ziyarete gelince mi rahatsız oluyorlar? H D P'li yöneticiye el kaldırıp acaba bana söz verir misin diye söz istiyorlar. Vermediği takdirde konuşamıyorlar. Ondan rahatsızlık duymuyorlar. Ama H D P siyasi partilerden randevu alıp gidip kendi düşüncesini, ekonomide, siyasette düşüncesini aktardığı zaman rahatsızlık duyuyorlar.
<laughs> Oğlum çok komik gerçekten.
Çifte
<laughs> İyi dedi. Yani daha önce de biz bu konuyu konuştuk. H D P'ye siyasi partiler ödeneğinden milyon lira. Kaç? elli milyon muydu? yirmi milyon muydu? elli idi sanırım. Verirken rahatsız olmuyorlar. H D P bir parti olarak meclise girerken de okeyler. Çünkü kapatabilseler kapatırlar. Ee, işte başkan, meclis başkanı H D P'li olunca okey. Ama işte iş, ya işine geldiği yerde okey anladığım kadarıyla H D P. İşine gelmediği yerde okey değil gibi sanırım. Bilmiyorum. Ee, Burak G. Selamlar, geç keşfettim seni. Bir haftadır izliyorum. Düşüncelerimin bu kadar örtüştüğü birini ilk kez görüyorum. Böyle devam yapıyorsun bu sporu demiş. Eyvallah abi, çok teşekkür ederim. Ne mutlu bana. Sağ olasın.
standarda demokrasilerde yer yok. <coughs> Çifte standarda. Ahlaklı olacaksınız. Ahlaklı zeminde bir siyaset yürüteceksiniz. İkili standart, çifte standart, değişen koşullara göre işte beyaza siyah, siyah, siyaha beyaz deme gibi bir anlayış siyasi partilerde olmamalı. Siyasi partiler kendi inandıkları doğruda, doğrultuda yollarına devam ederler ve bütün siyasi partilerle de oturur konuşurlar. Demokrasinin güçlenmesi
Twitter Devlet Bahçeli'nin tweetlerine kısıtlama getirdi. Nefret suçundan mı? Hangisine bir haber atabilir misiniz? Haber atarsanız bir bakarız.
için bu çok önemli.
Konuşmanın devamını da göz atabiliriz. Bu sadece bir kısmıydı. <clears throat> Şu bir haber var şu an Devlet Bahçeli'nin paylaşımına kısıtlama geldi diye. Bir atarsanız bakalım hangisine. Yeni anayasaya ihtiyaç var mı? Var, çünkü şöyle var. Bir işte daha yeni birkaç sene önce bir anayasa geçirdik ya, şey geçirdiler ya. O eskidi artık, seneye de giymeyelim diye yenisi tabii ki lazım.